Oy. Uçağa bak aynısı. <laughs>
Bu ne lan, balina
Map
Uçak aynısı.
gibi uçuyor.
M ile mi açılıyor? Ha, aynen.
Evet. Nereye atlayacağız şimdi? Paradise Farm'a atlayalım.
Al işte.
Allah şura.
Hadi oraya atlayalım. <laughs>
Bunun yere geleceğim takviye ne olur ne olmaz.
Ben de çıktım.
Hepimiz oraya giriyoruz zaten şu an.
Paldır küldür düşmeyin de.
Oo, bayağı iyi.
Çok adam. Çok adam atlamış.
İniş çok iyi de biraz lag var. Evet.
Oy paracıklar.
Olur o kadar, o kadar olur.
Biraz fazla lag var. <laughs>
Altın diyor lan.
Altınların
Altın ne iş yapıyor?
Bir buldum.
vardı bitti mi?
Altın buldum.
Nereden bulacağız? Silah, silah.
Ben buldum.
Oğlum Hotline aynısı bu.
Evlerin içinde silahlar var.
Buldum bir tane.
Scar buldum ben. Yani tipi Scar da adı başka.
Full altın buluyorum şu an yerde.
<laughs>
Bu altınlar neye yarıyor?
Bu ne lan?
M249.
E'ye basayım. Ha, M249.
Ağır mermi kullanan modüler taarruz tüfeği.
Bu ne?
XM8LV1. Benzin bidonu. Patlatayım mı seni? Ha, patlatayım mı?
Atış var.
Benzin bidonu patlamıyor.
M249 buldum. Alayım mı?
Al al al. Her şeyi al şu an.
Kaynak kutusu buldum. İçinden S12 bir şey çıktı. İkinci seviye kask çıktı.
Oo, ben aşkımı buldum ya.
Benim aşkım M249.
Ben Scar'ımı alayım. İlk yardım kitimi de alayım.
Külçe.
Ops, ops. Ben bir yerde sıkıştım ha.
İyi, bu sniper'mış. Tamam, o zaman inebilirim burada.
Benzin bidonu sal.
Sniper tam benlik ya. Yerden AVM mermisi buldum.
Benzin abi, ben benzin bidonunun patlamadığı oyuna oyun demem. Bak bu iş böyle olmaz.
Böyle <laughs> şöyle al. Biz tuzak atacağız.
Burada P90 var. Bandaj var. Ha, işaretim böyle mi görünüyor?
Resimleri çok iyi olmamış.
Oh, seviye 3 set.
Aa, benim yeleğim bile yok.
Çok iyi. <laughs>
Bu ne? Merhaba.
Mermileri nereden anlıyoruz hangi mermiyi kullandığını? Aa, bandaj buldum.
Hafif üstünü koyduğun zaman gösteriyor.
Aa, topladığınız paralarla teçhizat alıyorsunuz. Bak geldim ben shopping center.
Orta mermi. Ağır mı?
Her yerde buluyorum.
Ah, bende de var.
Neredesin? Gördüm.
Kendi setini de satın alabiliyorsun 50.000 paraya. Kaç param var benim?
Ve 51 bin var bende mesela şu an.
Bende şu an 55.000 var.
Taktik eşyaları set al.
Aa, ben sol alttaki mi paramız? 25.000 var bende.
Bu ne? Bir şey var
Oo.
Bana para verin.
burada. Hop uçtum. Tamam, bir daha bunu yapmayacağım.
<laughs> Tamam, bunu yapmayın.
Güzel bir şeymiş ama
Başıma bela oldu adam.
Alan kapanıyor bu arada. Alana da dikkatli olun.
gidemiyorum. Aa, bu ne? Bu çok iğrenç bir şey, gidilmiyor. Paraşüt olayı çok iğrenç.
Ya ben aslında çok hoşuma gitti benim.
İlerisi gerisi öyle. Sinyal takviyesi aldım.
Araba maraba yok mu ya?
Şırınga galiba.
Lan muhtemelen vardı, biz de buralardan çıkamadık.
Bu ne? Ska.
Yolcu koltuğu geç. Ha, yandan çıkıp vurmak falan yok oyunda, anladım. Şeyi nasıl kullanıyoruz kitimizi acaba?
F1 diyor.
F1.
Bak.
F1 diyor aynen. Ama çok fazla tuş.
F1 nerede? Ne yarıyor ki?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Oo.
Araba fiziğini çok fena değiştirmeleri lazım.
Nere?
Bence de bu dönüş ne?
Bir şey diyeceğim. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Bak.
Dursana be.
Oo.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? <laughs>
Kanka şeyi denedim ya. Arabada devrilme mevzusu var mı dedim de var ha. Şu havadaki ne?
Bu ne?
Örümcek midir? Nedir bu böyle?
Haklı, arkadaki ne?
O iskelet.
Kemik var ama.
<laughs> Kemik var.
<laughs>
Hadi.
Z ile mi yatılıyordu buraya?
Gördüm gördüm, sana bakıyorlar şu an.
Lavuk.
Hop safe. Oy, bu ne biçim safe?
Oğlum bunlar ne?
Bu safe değil, bu ne? Düşmanlar tarafından izleniyor.
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm, öldürdüm. Bir tık arkadalar.
Helal. Ha, bir tane daha gördüm, bir tane daha gördüm.
Büyük binanın arkası size bakıyor.
İndirdim bir tanesini.
Çok güzel.
Tamam.
Devamı var arkada. Çıktı bir tane daha.
Güzel.
Öldü zaten.
Çok güzel. Bu ne
Bizim
Helal olsun.
oğlum?
dağın öbür tarafında da çatışma var arkadaşlar.
Ne oğlum?
İşaret
Gideyim mi ben ona?
Oyun mu kasıyor? Ne oluyor?
işaret işaret.
Kanka işareti nasıl atıyorsun? Söylemiyorsunuz ki bana.
Haritadan aa, orta tık.
Ne? Onu kendi ayarlıyorsun onu.
Orta tık olmuyor mu?
Ya ben safe'e doğru gidiyorum.
Sana doğru.
Bana bakıyor, hit yedi.
Geliyor. Ay çok kasıyor oyun burada.
Bir daha hit yedi.
Evet, bayağı kasıyor şu an. Bilgisayara bir şeyler oluyor.
Oyunculara denk gelince aşırı kasıyor. Ağaçlar silindi haritadan.
Bu kadar oyunu yapamadım. Battle Royale yapamamıştım.
O adamlar bana bakıyor. Yer değiştiriyorum abla.
Ben de oyunda ikide bir drop giriyor. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya.
Ben de anlamadım vallahi.
Abi buradan çıkalım.
Mücahit de ağlaydı.
Şey alacağım. İleri o kanki, bekle, 3 kişi aynı anda basalım istersen. Sağdakiler de bize sıkıyor çünkü. Ben bir kit basacağım kendime.
Şu an siz dondunuz kanka bende.
Kanka durum ne?
Doha hadi ya.
Bende de adamlara yaklaştıkça kasıyor.
Şu an siz bende dondunuz.
Şu an varız da az önce yok olmuştuk.
Abla aynı yerde. 95 yönünde aynı yerde. Taşın tepesindeler.
Şu an ikiniz dağda, biriniz de o binanın önündesiniz.
Seni nasıl kaldıracağım? Sadece ganimet
Bilmiyorum ki.
Bir şey diyeyim mi?
kutun açılıyor.
741 saniye içinde takım arkadaşın tarafından canlandırılabilirsin diyor.
Tamam, T ile mi acaba?
Siz şu an birbirinize hareket ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ben bir cugara etsem iyi olur.
Ben şu an 5 numaranın arkasındayım, öyle gözüküyor.
Ben birini gördüm, aldım burada, bana destek.
İlero nereye gidiyor? Gel bana. Beni kal.
Ben şu an 5 numaranın arkasında gözüküyorum. Siz neredesiniz?
Ben siz devam edin. Nasıl da
Arabayla savaşıyor bir önümde.
Ha, oyun geldi bende. Tamam.
Tamam, önümde iki kişi var.
Bakıyorum. Bekle, bir safe'in içindeyim şu an.
Aldım bir tanesi, direkt öldü.
Aa, bayılmışım ben.
Yapma. Of, sniper'la bakıyor.
Öyle gösteriyor, ben bayılmışım şu an. Yerde sürünüyorum.
Kaldırabilir miyim? Canın az mı çok mu?
80 şu an. Ve sen bayağı uzaktasın bana.
Yok yok.
Değilsin. Yok değilsin.
Geliyorum geliyorum dur.
Yakınsın.
Sniper'lı bakıyor ama bir tanesi var ya.
Şu an tam yolun ortasındayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kit şey var mı yanında şırıngadan?
Canın var mı?
Şırıngadan var mı? Canım var da şırınga var mı?
3 tane var. 3 tane var. 3 tane var.
Tamam direkt koşmamız gerekecek. Bekle.
Attım yere.
Yo yo sen kendine tak. Kendine tak, bende var.
Tamam.
Ha sağa sola bakabiliyoruz. O güzel. Sniper var.
Bandaj da var.
Buraya bakıyor direkt. Koşacağız. O ne?
Öldüm.
Saçmalığa bak nasıl ölür?
Nasıl oluyor?
Ben seni kaldırdım ya biraz önce ya. Soldakilere bak, soldakilere.
Derin bir nefes.
Takip için teşekkür ederim. Bak, okuyamadım, bakacağım. Lero sağ ol.
Ben takip attım. <laughs> 67 takipçiymiş ya.
Sağ ol gülüm, sağ olasın, teşekkürler. Ha, yeniyiz daha ya. Yeniyiz daha. Kaç kişi var?
<laughs> Şu an yayında bir kişi
6 mı?
6.
var, o da benim.
Yok yok. Oyunda.
Oyunda 6 da sağ üstte ya.
He, 6.
Haydi oğlum. Onu nereden gördün amına koyayım?
Şu an birine vuruyorsun, öldürdün sen.
Ben görürüm.
Helal. Alana girdin kanka.
Ben görürüm.
Nerede canlandırıyorum biliyor musun?
F1.
Ha kanka önünde önünde. 105 yönündeydi aynen. O binaya girdi beyaz.
Tamam anladım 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 anladım.
Aynen. Ha bak tepede de var. Işıltı var.
Anladım, bana bakıyor. Gördüm gördüm, bana bakıyor, tamam.
Sniper zaten yavşak.
Ah be. Ananı gördü beni. Bir kerecik daha gösteri verirsen çok memnun olacağım ya.
Burada.
Sağ ol gülüm. Sağ ol gülüm.
Bravo.
Ne var bende siz? Ne yapma. Yapma yapma, yanarız, ne yapıyorsun? Allah da seni ne etmesin lan. Ulan Allah da seni ne etmesin lan.
Öldün mü?
Alan da onlardan. Zafer diyor la.
Zafer diyor da ilk üçe girdik diye herhalde.
Zafer dedi.
He ondan mı?
Aynen.